Büyük Plan kanalından selamlar. Almanya merkezli Münih Güvenlik Konferansı tarafından yapılan ankette Türkiye'yi tehdit olarak gören bir ülke dikkat çekti. Almanya merkezli Münih Güvenlik Konferansı'nın birçok ülkede gerçekleştirilen anketlerle hazırladığı iki bin yirmi beş raporunda, artan uluslararası etkisiyle paralel şekilde Türkiye'ye bakışın olumlu yönde değişmekte olduğu vurgulandı. Münih Güvenlik Raporu iki bin yirmi beş, savunma ve dış politika konularının ele alınacağı altmış birinci Münih Güvenlik Konferansı öncesi çok kutupluluk başlığıyla yayımlandı. Birçok ülke Türkiye'yi tehdit yerine müttefik olarak görürken Avrupa ülkesinin tutumu dikkat çekti. Rapora göre Fransa hariç anket yapılan tüm ülkelerde Türkiye'yi müttefik görenlerin oranı, tehdit olarak görenlerden fazla çıktı. Ülkeler arasında sadece Fransa'da iki puan farkla, Türkiye'yi tehdit görenlerin oranı müttefik görenlerden yüksek çıktı.